Bir tanem. İyi misin?
İyiyim. Niye?
Hiç. Biraz solgun gibisin de.
Heyecandandır. Adana Ticaret Odası Başkanı'nın karısı olarak takdim edilecek.
Heyecanlanacak bir şey yok canım. Alt üstü bir yemek.
Gurur duyuyorum seninle.
Sağ ol anacığım. Her şey senin sayende.
İnşallah konuşma yaparken sen ağlamam.
Ha, seçildiğim akşam konuşma yaptım anne. Bu akşam konuşma yapmayacağım.
Bence bir daha yaparsın. Rakiplerini çağırdın inşallah.
Anacığım her konuda bana destek oldun. Sağ ol. Ama artık bunları söyleme, gözünü seveyim. Ben düşünüyorum bunları, merak etme.
Elbette düşünüyorsun canım. Ama annen olarak bunları söylemek benim vazifem.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk oğlum.
Vay vay vay, ortağımın yakışıklılığına bak hele ya. Yakıyor Allah'ıma ya.
Vay Cengo, seni böyle mi görecektik? <laughs> Çok yakışıklı olmuşsun.
Vallahi sen mahcup olma ya. Yoksa bu yılları bana kimse taktıramaz. Hayırlı akşamlar yenge hanım. Hünkâr Sultan'ı öpeyim.
Cengaver oğlum nasılsın?
Teşekkür ederim.
Eşin nerede?
Getirmedim. Ee, gelmedi daha doğrusu, benim davet mavet sevmiyorum.
<laughs> Peki bakalım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Hoş geldiniz.
Buyurun.
İyi
Şöyle buyurun.
İyi
akşamlar.
İyi akşamlar.
akşamlar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Dur. Mersi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ziya abi. Nasılsın?
Teşekkürler. Siz de iyisiniz.
Sağ ol, sağ ol.
Demir, tebrik ediyorum seni. Gönülden destekliyorum.
Sağ olun Reşat Bey.
Hünkar Hanım, tebrik ederim.
Çok teşekkür ederiz. <laughs>
Züleyha Hanım, sizi de çok tebrik ederim. Demir Bey büyük farkla kazanmış başkanlığı.
Öyleymiş. Teşekkür ederim.
Züleyha Hanım bu ne güzellik.
Hamilelik çok yakıştı değil mi gelinime?
Aman Hünkar Hanım, nazar değdireceksiniz.
Aman Allah korusun.
Bebek ne zaman geliyor?
Bir buçuk iki ayı var. Yoruldun mu yavrum? İstersen kalkalım.
Mandıra işine giriyor musun Demir?
Siz bilirsiniz anne.
Bildiğimiz mandıra mı?
Klasik mandıra değil. Kombine tesis. Besleme, kesim, süt, peynir hepsi bir arada olacak.
Ya hayvan tesise girecek, eti, sütü, peyniri paketlenerek çıkacak.
Devir değişiyor beyler. Büyük şehirlerde marketler açılıyor. Kadın çalışan nüfusu da bayağı artmış durumda. Artık insanlar evinde sütçü beklemiyorlar. İş yerinden çıkacak, evine giderken markete uğrayıp eti, peyniri paketini alıp çıkacak.
Aynı Avrupa'daki gibi.
Aynı. Biz de cengaverle oturduk, kafa kafaya verdik. Bir karar aldık. Ortak gireceğiz bu işe.
Ya o karar marar vermedik. Kandırdı beni bu.
O zaman bunu da kutlayalım.
Vay.
Şerefinize.
Demir. Artık kalkalım oğlum.
Daha erken değil mi anne?
Yoruldu kız. Ay ne itibar ne itibar. Gurur duydum yavrum.
Daha bunlar başlangıç anne. Yoruldun mu sevgilim?
Yorulmuştur tabii canım. Yorulmaz mı hamile kadın? Çift can taşıyor.
Uykum geldi biraz.
Buyurun Demir Bey.
Bırak çocuğum bırak. Ben binerim.